Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan karşınızdayız. Hem de bir Roblox oyununda. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Evet. Hemen de geldik. Oha! Oha! Oha, bu neydi ya? Evet. Ee, başladık. Benim suratım lan lan. Benim suratım böyle. Komik bir surat. Baksanıza ben böyleyim ve burada bir sürü arkadaşlarımız var. Burada e, e, burada bir şey gösterecek, bir resim. O resime göre e, giyinmemiz lazım olacak. Şimdi start'a basıyorum. Acaba hangisi gelecek? Bekliyorum. Ne? Neyse. Ben, ben buranın ne, ne olduğunu bilmiyorum. Ama neyse, şimdi hemen şunu aldım. Ee, acaba ne giysem? Ay arkadaşlar bu çok güzel. Bu ne? Bunu istiyorum. Bir de buradan bir kıyafet seçeyim. Ay bu çok güzel. Bunu alıyorum. Vay. Bir de tel rengimizi yapmamız lazım. Aa arkadaşlar şuradan yüz yapılır mı? Ama durun, saçım böyle hiç güzel olmadı. Saçımı bir güzelleştireyim. Ay pembe mi olsun? Yok yok, ben şöylesini istiyorum. Ya da böyle olsun. Vay. Lan. He, reklam mı? Ben de sandım ki telefon kapandı ya da şarj bitti diye. Evet, bekle. Oho. Hala bitmedi bu. Arkadaşlar sinir, sinirlendiğim için şu anda konuşamadım. Neyse hemen çıkalım. Lan lan. Lan ne oldu? Hı, tamam. Şimdi tel rengimizi yapalım. Tel. Hemen şöyle. Ay çok güzel. Tel rengi. Benim ismim İkon mu? O ne ya? Ay arkadaşlar çok güzel. Bunu alacağım. Vay baksanıza. Hangi yüzü alsam? Ay arkadaşlar şunlar çok güzel. Baksanıza.
Şimdi buraya geldim. Ben şunu istiyorum. Ay çok güzel oldu. Tamam, şimdi dönelim. Lan burun bir şey almayı unuttum. Evet, şu anda hazır olduğumuzda şuraya gidiyoruz. Hızlıca gitmemiz lazım. Durun durun, kolye yapacağım. Kolye. Ay hangi kolyeyi alsam? <gasps> Çok güzel. Bunu alayım. Aha çok güzel. Kalp şeklinde. Lan lan. Bu saçları istemiyorum ben. Aa, arkadaşlar bu, bu çok güzel. Keşke bunu alabilsem. Durun bir alacağım. Vay harika oldu arkadaşlar. Şimdi hadi koş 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 koş. Evet, burada bekliyoruz. Ay ne oluyor? Bu ne? Evet tamam. Çıkın.
Aa, canım da top topa bir takıldım.
Lan.
Öf abicim yok öyle bir şey. Bir yanda
Lan bu ne?
Tur Pascal tarafından boyandı.
oynuyorum, bir yanda sohbet ediyorum.
Çok çok
Çizmesi gereken şey kıç.
Bu ne?
Pascal çabucak çizdi. Çok güzel bir çalışma.
Acaba bu ne?
Ne? Hande şeftaliyi
Ar- arkadaşlar çıkabiliriz, çıkabiliriz. Tamam. Ve süremiz bitti. Evet. Cute bastım. Benimki cute olacak çünkü cute çok güzel bir şey. Bakın cute işte böyle bir şey yani, böyle hareket falan yaptırıyor. O yüzden de her zaman cute'yi seçiyorum. Lan! İkon benim ismimi çalmış. İsmimi çalmış. Bu kim? Star. Senin ismin Star mı? Hmm, neyse. Aa, çok değişik bir ismi var. Vallahi okuyamadım. Lan bu da mı Star? Aa, bayağı bir değişik. Neyse. Lan kapanıyordu oyun. İşte bu benim. Herkese merhabalar. Evet, şimdi geçiyoruz. Bakalım kim kazandı? Yes!
Biz kazandık. Oley. Hadi bakalım öyleyse çıkalım.
Aa, canım da top topa bir takıldım.
Lan.
Öf abicim yok öyle bir şey. Bir yanda oynuyorum, bir yanda
Ya yine mi top
Pascal
sohbet
kapayım ben?
tarafından boyandı.
ediyorum.
Çizmesi gereken şey kıç.
Aa. Neyse çıkalım biz şuradan.
Pascal çabucak çizdi. Çok güzel bir
Evet. Evet hazırız. Aa, bu ay çok güzeller. Keşke bunları satın alabilsem. Durun durun, ben şunu almak istiyorum.
Help the girl choose the outfit.
Okay, the next theme is holiday break, so I wanted something cozy but also festive at the same time.
Aa.
I was going for like winter holiday kind of vibe, Pinteresty outfit, you know what I mean.
Ay çok merak ettim.
So I started with the sweater and a scarf, of course, but I did end up switching the colors around later 'cause I wanted it to look a little bit more festive.
Wow.
My go-to hair combo, if you haven't <laughs> already, yeah, I use it like every round, if you haven't already seen that.
Aa bu çok güzel bir saat.
Dur, sakın bu videoyu atlamayın.
Bacı ya ben seni biliyorum bacı.
Özellikle de sekiz yaşın altında bir çocuğunuz varsa. Size biraz kendimden söz edeyim. Benim adım Buddy, ben yapay zekalı, konuşan bir İngilizce öğretmeniyim.
Evet biliyorum, sen bir İngilizce öğretmenisin.
Benim sayemde çocuğunuz İngilizce öğrenecek. Her hafta renkler, şekiller, sayılar gibi pek çok önemli konuyu öğrenme şansı olacak.
Evet ben onu geçmiştim zaten.
Ve aynı zamanda benimle sesli olarak iletişim kuracak ve konuşma pratiği de yapacaklar.
Bırak da konuşmayı, oyunuma geçeyim bacı.
Bana inanmadınız mı?
Hadi.
Şunlara bir bakın. What's your favorite color, Sophia?
Ya biliyorum Buci, biliyorum ben bacı.
My favorite color is blue is a beautiful color. My favorite color is yellow.
Neyse.
Eğer çocuğunuza özel yapay zekalı bir İngilizce öğretmeninin olmasını isterseniz hemen uygulamamı indirin.
Neyse hemen geçelim. Şuraya. Tamam çantaya basayım. Geldi mi? Lan gelmedi. Ee, neyse şaşırdım da oradan durdum. Neyse ben şimdi hemen spora başlıyorum. Bakalım hangi şekilde giyinmemiz lazım olacak. Güneşlenme. Tamam o zaman giyinmeye hemen başlıyorum. Gidiyorum. Evet bu saçı alayım. Ay arkadaşlar burada çok güzel bir tane daha saç gördüm. Heh, evet arkadaşlar biz bunu çok beğendik. Bu olsun. Bir de ben şu kolyeyi istiyorum. Çünkü bu da güzel.
Tamam. Ee, şimdi buraya gelelim. Ay, yanlışlıkla buraya girdik. Neyse, bir şey olmaz. Lan lan. Heh. Hangisini alsam? Ben bunu seçiyorum. Bu çok güzel. Ay çok güzel. Kıyafetimiz de böyle olsun. Vay. Arkadaşlar harika oluyor. Baksanıza. Hmm. Normalde bu, bu renge göre şey olmadı. Uymadı. Lan neden böyle oluyor ya? Çıksana. Heh, tamam. Tamam tamam. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyun bozuldu sanırım. Arkadaşlar oyun bozuldu. Heh, tamam sonunda ya. Sonunda kurtulduk. Ay arkadaşlar hangisini alsak bu sefer? Çünkü bu renge göre uymadı. Ha, oy, oyun biraz çıldırdı. Oyun çıldırdı biraz. Ay durun durun, bunu istiyorum ya. Çok güzel. Ay çok güzel. Renge göre uydu hem de. Tamam. Ee, lan. Tamam. Lan lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor. Lan oyun bozuluyor arkadaşlar. Lan lan. Lan bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yardım edin. Lan yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Heh, lan. Ya ar arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum. Bakın elimde bir şey yok. He tamam sonunda. Lan, lan oyun bozuldu arkadaşlar. Oyun lanetli olmuşsun ya. Korktum bir lanetli diye. Tamam bunu aldım. Ben arkadaşlar yüzümü yapmadım. Lan yanıt vermiyor diyor ama. Bekle diyorum ben. Ay arkadaşlar şunu seçeceğim. Vay. Şimdi hemen ayakkabımızı da alalım. Şunu. Lan lan. Hızlıca şimdi bej rengi almam lazım. Şuraya geçelim. Evet bej rengi. Tamam. Ve ben hazırım arkadaşlar. Ay reklam.
So chic.
Ee, evet. Ya arkadaşlar ben bunu görmüştüm bu reklamı. Neyse. Şimdi hemen şuraya gelelim de. Ha, tamam. Çıkmış bile çarpı. Aa arkadaşlar okula gitmemiz lazım diyor. Bunu alacağım. Ay şunu alacağım. Lan olmuyor. Tamam olmuyor. Hemen buraya Heh, tamam. Evet, ben hazırım arkadaşlar. Ben hazırım. Evet, şimdi şuraya geçelim. Hızlı olmamız lazım. Lan o kız da oraya gidiyor. Lan! Ya ne oluyor oyuna ya? Oyun bozuldu arkadaşlar. Çık çık. Nereye gidiyorsun? Ve saniyemiz bitti. Evet, ben yine Cute'deyim. Çünkü Cute çok güzel bir şekil yapıyor. Lan, lan bu biraz Elsa'ya benzemiş. Çünkü Elsa'nın kıyafeti aynı. Onun, onun gibi. Bu kim? Lan bu kim? Çok şey giymiş. Parayla. Ya. Neyse. Ya ne zaman ben geleceğim? Oho. Ya hala gelmedim. Şuna baksanıza. Lan oyun kapanıyor. Evet, ben geldim. Hemen Cute yapsana. Lan yapma bu Cute'yi. Bakalım kim kazandı? Ne? İkinciymişim. Jenny kazanmış. Ne? Ama onda atkı var. Neyse arkadaşlar, biz artık oyunumuzu kapatalım. Herkese görüşürüz.